Cayır cayır yağ yaktıran yoğurt kürü ile geceye sabaha kilo vermiş bir şekilde uyanın. Bu mucizevi tarif sayesinde yüz binlerce kişiye bir haftada tam on kilo kaybettirdim. Videomu izlerken lütfen hangi şehirden bize katıldığınızı yorumlarda belirtin. Başlangıç olarak bir kaseye üç veya dört yemek kaşığı taze yoğurt koyun. Yoğurdun ferahlığını artırmak için sonra bir çay kaşığı nane ekleyin. Metabolizmayı harekete geçirecek bir sonraki adımımız bir çay kaşığı pul biber ilavesi. Baharatların son halkası olarak da bir çay kaşığı aromatik kekik ekleyin. Daha sonra yağ yakımını destekleyici ve metabolizmayı hızlandırıcı etki için yarım limonun suyunu kaseye sıkın. Bu kürü hazırlarken malzemelerin her birinin sağlığınıza katkısını düşünün. Limonun C vitamini, yoğurdun probiyotikleri, nanenin ferahlatıcı etkisi, pul biberin metabolizmayı canlandırıcı özelliği ve kekiğin antioksidan gücü ile. Tüm malzemeleri iyice karıştırın ve bu harika yoğurt